Herkese selamlar millet, ben Ali. Bugün ee, bulut madenciliği yapabileceğimiz, daha doğrusu paramızı yirmi dört saat içerisinde yüzde on sekiz kâra geçirecek bir siteyle karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. E, sitenin linki açıklama kısmında mevcut. CoinRost. Ben de e, iki yüz elli T L'lik, daha doğrusu iki yüz elli tronluk bir yatırım yapacağım arkadaşlar. iki yüz elli tronun da şu anki değeri kaç paraymış hemen bakalım. Hemen bakalım tronu bulup. Videoları beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Elimde şu an iki yüz elli iki tane varmış ve iki yüz otuz T L'lik bir e, değeri varmış. Şimdi nasıl yatırım yapacağız? Nasıl e, paramızı kazanacağız? Bunu söyleyeyim. İlk başta şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne kadar yatırım yaparsanız saatlik çekim izni veriyor size arkadaşlar. Ve yirmi dört saat sonunda yüzde on sekizlik bir kâra geçiyorsunuz. Ben buradan yatırım kısmına geliyorum. Bu arada site bugün açıldı arkadaşlar ve çok yeni. E, Tron'u seçiyorum ve yüzde on sekizlik şeyi seçiyorum arkadaşlar. yirmi dört saatte yüzde on sekizlik paketi. Tron'u seçiyorum. Minimum yüz Tron diyor bana. Ben iki yüz elli Tron'luk bir yatırım yapacağım diyorum. Evet. Beni buraya yönlendirdi. Bana verdiği Tron cüzdan adresini kopyaladım arkadaşlar. Ee, Paribu'ya cüzdan kısmına geleyim. Ve şuradan çek kısmına geliyorum arkadaşlar. Bu arada bende iki yüz elli iki Tron var değil mi? Evet, doğru. Bir anda karıştırdım. iki yüz Tron mu vardı? iki yüz otuz Tron mu vardı diye. iki yüz elli Tron yazdım arkadaşlar. Açıklama kısmına bir şey yazmamızı istemişim, bakıyorum. Sipariş vesaire. E-posta ile ödemeyi, ödeme onayı alın diyor. Şuraya da e-postamızı girelim. Bakalım, bunu unutmuştum. Kaydettir bunu da. Bir şey dedi ama anlamadım. Ee, Tron çek dedim arkadaşlar ve telefonuma gelen mail hesabını, e, pardon, doğrulamalarını falan girmem lazım. İlk başta mesaj gelecek. <clears throat> beş yüz on üç sıfır sıfır sekiz. Şimdi mail hesabıma gelecek. Mail hesabımdakini de hemen gireyim. Gmail. Buna gel. yedi yüz doksan sekiz altı yüz yetmiş dokuz. Evet. Çekim talebimiz alındı arkadaşlar. Çekim talebimiz onaylandıktan sonra, ee, buraya şeyi gireceğiz. Ee, paketimiz nasıl çalışıyor vesaire, bunları göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda faturanız ödendi diyor. Başarılı diyor arkadaşlar. Yaklaşık birkaç dakika sonra, e, paramız geçti hesabımıza.
Şimdi şurayı ben bir S S alayım. S S almaya gerek yok, neyse. Geri dönelim. Umarım paramız geçmiştir. Evet, el-, iki yüz elli tronumuz şu anda geçiş yapmış arkadaşlar. iki yüz elli trondan biz, e, günlük yüzde on sekiz veya saatte yüzde dört nokta ikilik bir, e, doksan ikilik bir kar alacağız arkadaşlar. Bir saat sonra falan ödemelerimizi almaya başlayacağız. E, tabii minimum çekim elli tron burada. Biz parayı toplayıp toplu olarak çekeceğiz. Yani yarına falan ben bir ödeme talep edebilirim buradan. Sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Diğer kısımları da göstereyim. Para çekme kısmını. Buradan hangisini çekmek istiyorsanız Tron ile çekecekseniz minimum çekebileceğiniz, e, kısmı gösteriyor. Eğer ki dolar ba-, e, yatırmak istiyorsanız da, e, T R C yirmiyi seçip buradan beş dolarlık bir çekim yapabilirsiniz. Referans kısmı var arkadaşlar. Buradan, e, referans yaparak ekstradan para kazanabiliyorsunuz. Cüzdanlar kısmı var. Buradan kendi cüzdanınızı girmeniz lazım arkadaşlar. İlk kayıt olurken Tron cüzdanınızı ve, e, T R C yirmi A cüzdanınızı girmeniz lazım. Bu şekilde arkadaşlar sitemiz böyle basit bir arayüzü var. Şöyle bir, e, aldıkları yatırımı falan da göstermek istiyorum size. Zaten bugün kuruldu. Yani sabaha öğlene doğru falan kuruldu site. E, daha sıfırıncı günü. beş yüz doksan iki doksan yedi kullanıcısı varmış. on bir bin iki yüz kırk altı dolar para almışlar ve bin altı yüz yirmi bir dolar ödemişler. Yani bu güzel bir şey arkadaşlar. Ne kadar fazla para alıyorlar, az ödüyorlar. Bu sitenin ömrünü uzatıyor. Ee, geç olmadan girebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında linki mevcut. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum.